Hanımefendi, bir zamanlar Ankara'da bir dernek başkanıydınız. Sen ve yanındaki o yaşlı hanımefendi. Az önce bir haber paylaşıyorsun ve geliyorlar geliyorlar sürüyle diyorsun. Daha önceden de sen de kameraman olaraktan gidiyordun, onu bunu çekiyordun. YouTube kanalında yayınlıyordun. Biz de seni delikanlı bir lali zannediyorduk. Şimdi ne oldu? Sana mı kaldı? Kimlerin Türkiye'ye geleceğini Türkiye Cumhuriyet yönetimi karar verir. Sen karar veremezsin. Yeter dernekten, derneklerden kovuldunuz. FETÖ'yle işbirliği yaptınız. Milyon dolarca fonlar aldınız. Kabuğunuza çekileceğinize hala AK Parti'ye karalama kampanyası yapıyorsunuz. Ne küstahlık bu? Soruyorum. Sormama gerek yok. Neden video çekmiyorsun? Paylaşım yapıyorsun. Yapmış olduğun paylaşımı 34 kişi beğenmiş. Neyin peşindesiniz ya? FETÖ'yle işbirliği yapıp LGBT dernekleri olaraktan yurt dışından milyon dolarca fonları ben mi aldım? Hayır. Siz